Nasıl? Güzel oldu mu?
Ne bileyim, olmuştur herhalde.
Ya oğlum birinin üzerinde okuyup test etseydin ya, etkisini görseydin.
Ya vallahi öyle biri yok hayatımda muhtar. Al bak.
Ver bakayım. Ah. Oo. Harikulade. Aferin aslanım. Aferin, devam et. Uçmaktan daha güzel. Ve şaraptan, özgürlükten, kahkahadan, bu kadın dünyadan daha güzel. Ve hayattan. Bonjour mademoiselle.
Oh mon Dieu. Siz ne azılı bir romantikmişsiniz. O kadar belli olmuyor ki dışarıdan. Buyurun lütfen.
Matmazel, ben kellek gibiyimdir. Dışarıdan böyle tatsız tuzsuz gözükürüm ama içim baldır benim, bal, bal, al, bal, anzer bal. Yani efendim bu benim henüz daha üzerinde çalıştığım tamamlanmamış bir şiir. Henüz hali tabii çok kaba. Kaba.
Evet monsieur. Gerçekten çok kabaymış. Çay.
Aslında moralim o kadar bozuk ki canım hiçbir şey istemiyor. Ama hadi sizin hatırınızı kırmayayım, bir fincan alayım efendim.
Peki. Hayırdır?
Can.
Oh, Nermin Hanım oğlu.
Can, canım benim. Benim bahtsız kardeşim. Canım, canım, canım.
Oh, bir şey mi oldu?
Efendim neler olmadı ki? Can, bu bizim Gül'e oh, fena tutulmuş.
Evet.
Bir iki açılmayı denemiş.
Evet.
Ama inanamazsınız. İnanamazsınız ne şanssızlıklar. İnanamazsınız. Açılamamış. E şimdi tabii ben de Gül'e yanaşıp bunları anlatamıyorum bir abisi olarak. Acaba kim bunu anlatsa ya? Kim? Kim? Kim?
Türkler garip özelliklerden bir tanesi de sizden bir şey direkt olarak istemek yerine konuyu uzun uzun anlatıp sizin kendi kendinize ikna olmanızı bekliyorlar. Bu yöntemle kendilerini ricacı durumdan kurtarıp sizin konuya nasıl diyorlar, lapin gibi atlamak dedikleri şekilde konuya dahil olmanızı sağlıyorlar.
Konuşacak mısınız Gül'le?
Oui, ama sadece sizin ve romantik şiirlerinizin hatırı için yoksa Ferdi Bey gene kızımın aklını başından aldın diye kafamı sarsın istemiyorum.
Yavaş sarsın o, nereye sarıyormuş ya?
Yavaş mı sarsın?
Yani efendim, <laughs> evvelallah ben sizin yanınızdayken size kim sarabilir değil mi? İsterseniz biz susalım. Aşkın dili konuşsun.
Aa.
Ve yağmurlu gecelerde.